Hayır, yorulur musun? Oradan da pedikürleri yaptırıp Bodrum'a mı gitsek?
Gidelim vallahi.
Ha?
Ama yemek.
Daha iyi, serin serin.
Tabii.
Ha, yemek. E gider hiç bak yeme altıda gidelim. Pedikür, manikür, pedikürler bitsin. Birer lahmacun yiyelim, birer.
Nerede?
Bizimkinde isim yok, reklama giriyor. Oradan Bodrum'a gidelim. Hatta Esra'yı da arayayım, o da Bodrum'a gelsin.
Tamam da tabana telefon et, kaçta kapanıyor? Orası kapanabilir.
Ha.
Telefonu var galiba ateş, ayakkabının içinde.
Tamam, sorarım.
Et şimdi, şimdi et hemen.
Hemen. Peki anne.
Ha.
Et, hemen et. Yok, yok diyorum, yok. otuz yedi o.
otuz altı yok mu?
Yok.
otuz altı.
Yok.
Yok olur mu?
E, tamam gidelim.
He?
Yürüyebilecek misin bütün oralara? Yürürüz, otururuz, kalkarız, yürürüz.
He inşallah.
Esra'yı da arayayım, dur.
İlk önce tabanı ara. Taban kapalıysa gitmem.
Tamam. Tamam anneciğim.
Al oradan ayakkabıyı al.
Tamam. Pazartesi bu terlik olayını tamamen kapatıyorum.
Ha, ama tabanı ara.
Ha?
Tabanı ara.
Arıyorum.
Ha nerede?
Hemen arı... Ha?
Telefonu al.
Telefon elimde işte.
Hayır şeyin numarayı.
Tamam.
E bak al diyorum kalk.
Tamam, alıyorum diyorum.